Herkese merhabalar. Bitcoin Bilir kanalından selamlar arkadaşlar.
İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Bu videoda Binance mobil uygulaması üzerinden Battle yani müsabakayı anlatacağız. Yeni eklenen bir özellik long ve shortların savaşı. Battle'a yani müsabakaya nasıl giriş yapıyoruz? Hemen şurada görmüş olduğunuz müsabaka butonu bulunuyor ana sayfada. Eğer sizde yoksa bazı değişiklik olabiliyor. Şu daha fazlaya dokunarak arkadaşlar burada yine sağ altta müsabakaya ulaşabiliyorsunuz. Dokunduğunuzda süreli bir vadeli işlem battle oyunu long ve shortlar için <laughs> savaş niteliği taşıyor açıkçası. Birine karşı oynuyorsunuz. Karşınızda gerçek bir kişi var. Coin Futures bölümünde izole marjinde 20 kaldıraçla oynuyorsunuz arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere, bilmeyenler için de anlatıyorum. Transfer yapacağınız tür Bitcoin. Yani buraya USDT atamıyorsunuz. Aynı süresiz vadeli işlemdeki olduğu gibi, USD Futures'ta olduğu gibi atamıyorsunuz. Buraya Bitcoin atmanız gerekiyor coin vadeli işlemlere. Spot cüzdanınızda Bitcoin yoksa da buradan şu listede bulunan coinlerden transfer yapıp daha sonrasında şu üstten dönüştüre basarak buradaki coinlerinizi Bitcoin'e, şu listeden varsa eğer elinizde Bitcoin'e çevirip burada Bitcoin olarak kullanabilirsiniz. Hemen Battle'a geçelim. Bir tane battle yapalım. Ben short açacağım mesela diyelim. Bundan önce tabii şuna da bahsedeyim. Buradaki grafikleri şuradaki 1D yazıyor. Bakın buradan grafik 1 dakikalık, 3 dakikalık grafikleri inceleyerek size göre bu pozisyonun kısa sürede nereye gidebileceğini tahmin etmeniz gerekiyor. Kısaya bastığımda görmüş olduğunuz gibi minimum 5 dolarla 5 USDT'lik Bitcoin ile işlem yapabiliyorum. 25, 50 ve 250 olarak değişiyor. Bir sözleşme alıp şuradan bir fiyatı tahmin et, puanı kazan diyor. Puanlama sistemi var. 5 dakikalık bir oturum oluyor. Ayrıca bu 5 dakikayı şu an mesela başlattık. Giriş fiyatımız var. 15.860 mesela arkadaşlar giriş fiyatımız. Short olarak başladık. Bitcoin Bilir ve karşıda Chocolate W diye bir şey var. Birisi var. Şu an 5 dakikalık müsabaka geri sayıyor. Şu an biz bunu erken kapatabiliyoruz bu arada. 5 dakikadan önce kapatabiliyoruz. Onu da hemen söyleyeceğim. Şimdi geliyor. 30 saniye sonrasında isterseniz kapatabiliyorsunuz.
Bakın müsabakayı bitir butonu açıldı. Kazanan fiyat eğer 15.833'e gelirse karşı taraf likide oluyor. Direkt ben kazanıyorum. Eğer Bitcoin'in fiyatı 15.880'e gelirse de ben likide olacağım arkadaşlar. Karşı taraf kazanacak. Şu an karşı taraf bu müsabakayı erken de bitirebilir ve kaybettim görmüş olduğunuz üzere. Likidasyonum geldi ve o pozisyondan zararla ayrıldım. Ha tabii şey mi diyeceksiniz, paranın tamamını mı kaybediyorsunuz diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bakın burada zararımı görüyorsunuz. 0,13 USDT, yani yaklaşık 13 cent. 5 dolarlık bir pozisyonda yaklaşık 13 centlik bir zararım oluyor. Bu Bitcoin'in fiyatına göre açtığınız pozisyona göre değişebiliyor tabii ki. 5 dolarlık bir zarar, 5 dolarlık bir pozisyon bu kadar zarar ettiriyor. Yine burada bu sefer de uzun açabiliyoruz mesela. Uzuna basalım. Long açalım bir tane de. Sırf videoda bilindik olsun, ikisini de açmış olalım diye. Şu an 15.876 mesela fiyat düşmeye başladı. Tam da bizim tersimize hareket ediyor. <laughs> 15.879'da giriş fiyatımız var. Karşı tarafta da Why Buy Bot diye biri var. Bakalım eğer kâra geçersek bu sefer biraz erken kapatabilirim. Şu an kârdayız arkadaşlar. Eğer 30 saniye yakalarsak, kârı görürsek erken kapatalım. En azından kârı da anlatmış olalım. Erken kapatmak size bir şey kaybettirmiyor bu arada. Erken kapatabilirsiniz müsabakayı yakaladığınız anda. Mesela ben şu an yaklaşık konuşurken tabi arada kaçıyor. <laughs> 5 dolarlık zarara geçtik. Umarım karşı taraf bizden önce kapatmaz. Burada canınızın istediği zaman müsabakayı sonlandırabiliyorsunuz. Yani ilk 30 saniye mecburi kalıyorsunuz. Orada sonlandıramıyorsunuz. Evet, şu an yine kârdayız. Biraz daha yukarılara çıkabilirsek diyeceğim ama çok beklemek durumunda kalacağız gibi. Bence keyifli bir oyun olmuş. Daha yüksek oynamak isterseniz de arttırabiliyorsunuz. Ben minimum bir sözleşme alarak oynadım 5 dolar ile. Siz daha yüksek miktarlar ile oyun oynayabilirsiniz. Bunun galibiyet serileri üzerine bir kampanya yapmıştı Binance. Belki yeni dönemde de ilerleyen günlerde de yine bunu geliştirecek bir kampanyalar getirebilir. Long short savaşı bu konuda keyifli <laughs> bir hale gelmiş. Gerçekten karşınızdaki kişiyle siz mi oynayacaksınız, siz mi bileceksiniz, o mu bilecek diye bir heyecan mümkün. Bu konu hakkında nasıl transfer yaparım, elimde şu coin var nasıl yaparım diye sorabilirsiniz. Ama genellikle spotunuzda Bitcoin bulundurup oradan transfer edebilirsiniz. Ya da buradan hemen elinizde hangi o listede gösterdiğim coinleri anlık buraya atıp hemen dönüştür yapabilirsiniz arkadaşlar.
Videolarımıza yorum atmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. Ayrıca vadeli işlemler hakkında da kanalımızda çokça video var. Yine eğitim videoları sizin istekleriniz üzerine çekim yapıyoruz tabii ki. Kanalımızdaki videoları ve vadeli işlemler eğitim videolarını izleyin. Ben müsabakayı bitiriyorum arkadaşlar burada ve kazandım görmüş olduğunuz gibi. Tebrikler diyor. 2 puan verdi. Az önce 1 puan almıştık. Şöyle bir geri dönecek olursak bu sefer de karımıza bakabiliyoruz şöyle aşağı indiğimizde. Evet, görmüş olduğunuz üzere erken kapattığımız için biraz fazla kar edemedik. Biraz daha sürenin dolmasını beklemek gerekiyor. Tam kar alabilmek için fazla komisyon ödeme gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama puan olarak alabiliyorsunuz tabii ki. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.